Canlar, günlerden bir gün köylerden birinde adamın birinin eşeği kuyuya düşmüş. Ya niye düşer, nasıl düşer diye sormayın. Eşek bu, düşmüş işte. Belki kör bir kuyuydu, ağzı tahtayla kapatılmıştı, belki de üzerine yaprak dökülmüştü. Zamanla tahta çürüdü, zayıfladı. Ot yemek isteyen eşeğin ağırlığını çekemedi ve güm! Hayvancı saatlerce acı içinde kıvranmış. Bağırmış kendi kendine, kendi dilinde. Sesini duyan sahibi gelip bakmış ki vaziyet kötü. Zavallı eşeği kuyunun dibinde öylece melul, mahzun mahzun bakınıyormuş. Üstelik yaralanmış. Karşılaştığı bu durumda kendini eşeği kadar zavallı hisseden adamcağız köylüleri yardıma çağırmış. Ne yapsak, ne etsek, nasıl çıkarsak soruları havada uçuşuyormuş. Sonunda karar verilmiş. Kurtarmak hem çok güç hem de onca uğraşıya değmezmiş. Tek çare kuyuyu toprakla örtmek. Ellerine aldıkları küreklerle başlamışlar etraftan kuyunun içine toprak atmaya. Zavallı hayvan üzerine gelen toprakları her seferinde silkinerek dibe döke döke ayaklarının altına aldığı toprak sayesinde her an biraz daha yükselmiş, her an biraz daha yükselmiş ve sonunda ne olmuş biliyor musunuz? Yukarıya kadar çıkmış. Köylüler ağzı açık, öylece baka kalmışlar canlar. Yani azim konusunda eşeği örnek almak lazım. Dostça kalın.